267 sürünüz ile birlikte gönderimi yapılmış e-irsaliyelerin parçalanması sağlanmıştır. Gönderimi yapılmış bir e-irsaliye üzerinde parçalama işleminde açılan irsaliyede irsaliye tipi kağıt irsaliye olarak ön değer gelmektedir. Fiş numarası kağıt irsaliyenin numaralı şablonundan almaktadır. Fiş tarihi ve zamanı orijinal irsaliyenin tarih ve zamanı getirilmektedir. Belge numarasını orijinal irsaliyenin fiş numarası yazılarak browser üzerinden parçalanan irsaliyelerin de takibi yapılması sağlanmıştır. İrsaliye tipi irsaliye seçilerek iş ee, fiş numarasının yine e-irsaliye numaralı şablonundan alması sağlanabilir. Parçalanacak miktarı girerek fişimizi kaydediyoruz. Browser'da irsaliye kolonunda kağıt irsaliye olarak oluştuğunu görmekteyiz. Yine gibi gönderilecek durumdaki irsaliyelerde parçalama işleminde diğer irsaliye tipi e irsaliye gelmektedir ve fiş numarası e irsaliye numaralı şablonundan almaktadır. Yine kullanıcılarımız irsaliye tipini değiştirerek kağıt irsaliye seçerek fiş numarasını e, kağıt numaralı şablonundan almasını sağlayabilir. Fiş tarihi ve zamanı sistem tarihi ve zamanından gel gelmektedir yine parçalanacak miktarı girerek işlemimizi kaydediyoruz. Yeni oluşturduğumuz irsaliye orijinal irsaliye ile aynı statüde oluşmaktadır.